Günler. Bugün size elektrik süpürgesi hakkında bilgi vereceğim. Elektrik süpürgesi motoru neden yanar? Elektrik süpürgesi motoru genelde bakımı yapılmadığı zaman filtreleri biraz sonra size göstereceğim şekilde temizlemediğimiz takdirde yanar. Bir diğer neden ise elektriğin çok yüksek gelmesi ya da elektriğin istenilen voltaja gelmemesinden dolayı elektrik süpürgemizin motoru yanar. Elektrik süpürgemizin motoru yandığı zaman e, gidiyoruz teknik servisine ya da özel servisler vasıtasıyla motorunu değiştiriyoruz. Fakat şöyle bir söylenti var. İşte teknik servis orijinal motor takıyor ki doğru, orijinal motor takar. Ee, özel sektördeki usta orijinal takmaz, yan sanayi takar. Kesinlikle hayır. Ee, genelde bunlar bin dokuz yüz watt motorlardır. Biz bunları bin dokuz yüz watt olarak piyasada pek e, kolay bulmuyoruz. Genelde bunlar bin altı yüz bin yedi yüz watt. E, bu şekilde piyasada tedarik ettiğimiz için orijinal motorun çekiş, e, kapasitesinden, hızından, e, daha az çekiyor. Bundan dolayı teknik servisin, e, değiştirdiği ücretin yarısından biraz daha az bir şekilde biz bunların motorunu değiştiriyoruz. E, ve, e, aslında işinizi görüyor, bizim taktığımız da görüyor. Genelde birçok tüketici benim memnun. Teknik serviste biraz daha pahalı olduğu için özel servis, e, tercih ediliyor bu konularda. Özellikle cihazın garantisi bittiyse. Ama kesinlikle bizim taktığımız ürünlerde bir problem olmuyor. Sadece bin dokuz yüz watt yerine bin altı yüz bin yedi yüz watt gibi motorlar çak-, takıyoruz üstüne. Ondan dolayı biraz çekiş gücü az oluyor ama ömrü hemen hemen aynı oluyor. O zaman başlayalım. Elektrik süpürgesinin bakımının nasıl yapılacağı hakkında size bilgi vereyim. Ee, benim cihazım şu anda Philips, evde kullandım. Bunu göstereceğim. Ee, elime geldikçe diğer cihazlarla da videolar çekip paylaşacağım. Öncelikle bu filtreler ne işe yarıyor? Bu filtreler cihazımızın akciğeri, karaciğeri gibi düşünmemiz lazım. Nefes alışverişini sağlıyor. Bunların düzenli bakımı yapıldığı zaman, düzenli temizliği yapıldığı zaman cihazımızın motorunun yanma oranı, olasılığı çok düşük bir seviyeye geliyor. O yüzden cihazlarımızın, elektrik süpürgelerimizin bakımına çok dikkat edelim. Şimdi ilk olarak ben cihazımın arkasındaki bulunan filtreyi söktüm. Ve böyle baktığım zaman buralar biraz tozlanmış ama çok pis değil. Bazı cihazlar geliyor, bura artık, e, pislikten halı gibi olmuş ya, görünmüyor. Motor yanmış olarak geliyor genelde. Bu gördüğünüz, bu göstereyim. Şu söktüğüm şeyi, e, filtreyi yıkayacağız. Tertemiz olacak. E, ondan sonra tekrardan buraya takacağız.
Ve tekrardan dişleri gelecek şekilde montajını yapacağız. Bu benim cihazım için ilk filitre bakımım olacak. Diğer bakıma gelecek olursa, diğer bakım için cihazımın gördüğünüz tuşuna basıyorum ve çıkarttım. Çıkarttığımda cihazımın şurada gördüğünüz nokta cihazımın emişini sağlayan motorun bulunduğu yer. Aynı şekilde devam ettiğimiz zaman cihazımı döndürüyorum ve arkasında gördüğünüz gibi filitre çıkıyor. Bunu çıkartıyorum ve karşıma iki tane filitre çıkacak şu anda. Birinci filtreyi söktüm, taktım. Aa, baktım ki cihazımın filtresi kirlenmiş. Bunu ne yapıyorum? Bunu güzelce yıkıyorum lavaboda, tertemiz yapıyorum ve kurutuyorum. Bunu kurutmazsanız kokar ya da cihaza taktığınız zaman cihaza zarar verir. Bunu kesinlikle kurutuyorum ve cihazımın elektriği hiçbir şekilde bağlı değil bu arada. Bunu yıkadıktan sonra bu filitre geliyor karşıma. Bu filtreyi genelde insanlarımız yıkıyor, kullanmaya devam ediyor. Bu çok yanlış bir şey. Bu fark ettiğiniz gibi karton. Bak tozla çıkıyor. Bu karton. Bunu ya böyle satılır, e, tamamen değiştirmemiz lazım. E, cihazımın bu filtresi ya tamamen değişecektir ya da bıçakla şu yanlarından açarak şöyle gördüğünüz gibi e, sanayide, filtrecilerde ya da bunun toptancısında bu filtrelerden satılıyor. Bunun değiş, e, bunu o şekilde değişip e, değişimini yapabilirsiniz ve oralardan temin edebilirsiniz. Lakin bunu mutlaka yılda bir değişmesi lazım. Çok pahalı bir şey değil zaten. Bu cihazınız, cihazınızın ömrünü, ömrünü uzatan, koruması, cihazını korumasını sağlayan filitre elemanı. Gördüğünüz gibi. Ben şu anda video devam ederken yıkamayacağım. Gene aynı şekilde böyle koyacağım. Bir cihaz için e, örnek göstereceğim bir süpürge motoru. Gördüğünüz üzere süpürge motoru böyledir. Bu yanmış bir süpürge motoru. Bu yanda kömürleri var. Şunlar cihazımızın kömürleri. Süpürge motorunu merak eden tüketicilerimiz için de böyle gösterelim. Genelde pislikler şu noktalar var ya, bu noktalara giriyor filtreleri temizlem-, temizlemediğimiz zaman ya da hiç girmiyor, yanıyor bu cihaz. Ama bakımını düzenli bir şekilde yaptığımız takdirde hiçbir problem olmayacaktır ve motorunun zarar görme ihtimali çok düşüktür. Lütfen elektrik süpürgemizin bakımına dikkat, bakımına dikkat edelim.
Başka da e, tabii yorumlara yazarsınız. Ekstra sormanız gereken sorular olursa cevap vermeye çalışacağım. Herkese iyi günler dilerim.